İlk canlı yayınımız kutlu olsun. <clears throat> Şu an pek izleyen yok. Ay. Arkadaşlar, canlı yayını izleyen olursa da olmasa da lütfen bir like, bir abone. Çok büyük görmeyin. Sizin için uğraşıyorum. Çok uğraşıyorum. <laughs> Şu an bir yandan ayar kontrol ediyorum. Çünkü ha ne bileyim. Arkadaşlar bekleyin. Tuvalet benim benim bir yere gitmem lazım. Bekleyin. <laughs> O zamana kadar birisi gelirse ışık hızında geleceğim. Bekleyin. Geri geldim.
Hiç kullanıcı yok. Benim için sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Zaten daha yeni elli dört elli üç aboneyiz. Pek de artmadık son zamanlarda. Arkadaşlar, son yayınladığım videoda adımın Altan olduğunu belirttim. Ve yüzümü gösterdim. Ve aslında şöyle bir şey var. Engelleyebilirim ve kanalım yok olabilir resmen. O yüzden e, kanalım yok olursa ikinci hesap açarak devam edeceğim. Adı adı e, animeci falan olur diye düşünüyorum. Animeci falan. <laughs> Animeci editler. Öyle böyle bir ad olur diye düşünüyorum. Ah. Çok garip bir his arkadaşlar. Çok garip bir his böyle. Yani konuşmak canlı da. Ee, bir yandan da Uğur Uğur e, Edit adlı bir kanal e, canlı yayın açtı. Onu mutlaka izleyin. Ee, ama tabii ki sonradan izleyenler için demiyorum. Şu an çünkü canlıdayım. Arkadaşlar ikinci canlı yayın, yayınımda Pizza Parkur oynayacağız. on, on ölüm eşittir ee, bir ceza. Cezanın ne olduğunu bilmiyorum. Ama güzel bir canlı yayın olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada size tamamen açılmak istiyorum. Ben Altan. Soyadım. Soyadım söylememe gerek yok herhalde. Ee, beşinci sınıfta okuyorum. on yaşındayım. Yaşlarıma göre çok daha büyüğüm. Sevdiğim hobiler basketbol oynamak. Ve genelde de YouTube'a bakmak falan. Benim ve genelde bütün bu zamanımı arkadaşlar okulda geçiriyorum. Yani öyle şimdi aktif bir sürede video atamayacağım ama cumartesi pazarleyin güzel bir şekilde sizi güzel videolarla veya canlı yayınlarla da e, sizi mutlu edeceğim arkadaşlar. Herhalde bu canlı yayın bu kadardı. Ee, hepiniz, hepinizi görüşürüz. Bu arada o büyük boşluk için çok özür dilerim.
Bitirmedi lan bu. <laughs> He, şimdi bitireceğiz.